Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery 2'nin ikinci bölümünü oynayacağız. Evet, ben dün takas yaparken bana combat bıçağı verildi. Bunu normalde kod yazarak da alabiliyorsunuz. Ama ben o kodu düzgün yazamadığım için olmadı. Şöyle bir şuraya girelim. Burada adam televizyonu fırlatmış. Ne izliyordun sen? O az önce soyuldu mu? Oyun arada sırada çok saçma olabiliyor. Şuradan da geçtim. Arkadaşlar bu arada 400 altına şuradan pizza aldım. Ye yavrum ye. Ye ye. Burada sanırım ben bir oyunun içinde doğdum değil mi? Evet. Çünkü hala başlamadı. İzleyelim. Mesela katil kim acaba? İçimden bir ses katil bu gibi geliyor. Değil, üstüne yürümüyor çünkü. Dur, az önce o bu katil. Nereye gidiyorsun kardeş sen? Zaten gidemiyor da ki. <clears throat> Nasıl da kaçıyorlar. Böyle bir katil olsaydı. Bak, canı çıkarttı ama gelemiyor. Birisi ona sıktı. Şurada şerif. Ama şerif de kolsuz. Niye derseniz 60 saatte bir vuramadı. Bu katil değil mi? Zaman bitti. Evet. Ne haber? Ne oldu kardeşim? Hiç kimseyi bıçaklayamadın değil mi? Kesemedin hiç kimseyi. Neyse arkadaşlar, şu an katil olmak istiyorum. İnşallah bu bölümde oluruz yani. Şu silahımı da değiştireceğim arkadaşlar. Şu an bana combat bıçağı yeter. Şöyle bir shop'a girelim.
Şimdi yok ya, ya da ben şey alacağım. Evet. Endurance çıktım. Arkadaşlar bu arada ben sesli oynayamıyorum ya. Bana illaki bir ses lazım. Hem Murder Mystery 2'de şart. Çünkü birisinin kesildiğini öğrenmem lazım. O yüzden ses önemli. Ben sesi açtım. Tabii bana göre. Bu oradan öyle geç. Öttü mü bu? Ötmedi. Benimki de ötmedi. Üçümüz de Endurance'ız. Demek ki bir sorun yok. Şimdi seni de bir test edelim kardeş. Gel. Kaç. Kaç o yavrum kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum o ya şerif ya da katil. İkisinden birisi. Şöyle biz gidelim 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 gidelim. O içimden bir ses katil. Ama katil olmayabilir. Şimdi. Evet arkadaşlar, birisi kesildi. Birisi kesildi. İkincisi de kesildi. Evet arkadaşlar, katil belli oldu. Sen katil değilsin. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Katili vurabilirsem harika olacak. Şu an katili arıyorum da. Şu an merak etmeyin, hepiniz masumsunuz. Bende de zaten silah var. Kardeşim ilk önce kesileceksen sen kesil. Dur lan, paraları ben alacağım. Evet arkadaşlar, mecburen onun yanına gitmeliyiz.
Ya hayır ya. Of. Onun katil olduğunu biliyordum. Çünkü Şerif'in direkt yanında duruyordu. Niye ben uzaklaşmadım orada ya? Yoksa kesinlikle onu vurabilecektim. Şu an onu bloklayasım geliyor. İsmi neymiş? Bakalım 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 bakalım. Alex, senin ismini kardeşim mi koydu? Bloklayamam. Bloklayamam arkadaşlar. İsmini aklımda tutamıyorum. O kadar şey bir isim ki. Şey derken karışık bir isim işte. Ya en çok çıktım. Olamaz. Buralarda bir saklanacak yer vardı. Ben şuradan bir geçeyim. Bu o saklanacak yer değil. Direkt buraya gidiyor. Şimdi ben şöyle buranın ana yerine çıktım. Şöyle şunları da alalım. Şu an kesilmek istemiyorum ya. Ama paraları da almak istiyorum. O yüzden açığa çıkmanız lazım. Yoksa küçücük yerde para olmuyor. Bak senden şüphelendim. Ya herkes katile benziyor ya. Ama bence ikiniz de şeysiniz. Şu AFK kaldı. Gel gel. 30. Ama şu an hepimiz ince entesi ya. Baksanıza. Hiç bıçak falan çıkartırdık şimdiye kadar. 37. 38. Oğlum oyundan çıktı, oyundan. Ve full.
Aa, yine düştüm. <laughs> Neyse, tekrar şöyle çıkalım o zaman. Şöyle. Bu arada arkadaşlar, Şerif bu. Altta birisi var. Ama diğer oyunda zaten katil olduğuna göre tekrar katil olması neredeyse imkansız. Bakalım kaç seviye? 30. Ben ise 15. Bir bakalım profilimize. 18 kere murder olmuşuz. Hiç şerif olmamışız ve 20 kere de innocent olmuşuz. Hiç şerif olmamıştım. O doğru. 20 kere ve 18 kere murder. 18 az değil aslında. Tekrar murder olsam çok sevinirim ama. Beni öldür diyor. Niye seni öldürelim? Kazandık zaten. Katil ya oyundan çıktı ya da katilin zamanı bitti. Neyse arkadaşlar, videom kayıtımız çok uzamış. Bugünlük bu kadar olsun. Bay bay. Ay, yanlışlıkla durdurdum. Şimdi bay bay.